Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere günün maçı olan Galatasaray Trabzon maçıyla tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu akşam mükemmel bir derbi maçı var. Gençler skor tahmini yapacak olursam ben gençler Galatasaray'ın bu maçı 2-1 veya 3-2 kazanacağını düşünüyorum. Çünkü gençler gerçekten Trabzon'un deplasman zaafı olmasına rağmen Abdullah Avcı gençler takımını derbi maçlarında yönetiyor. Şimdi isterseniz maçımıza geçelim. Evet gençler, maça başlayan taraf Trabzonspor oldu. Her iki takıma da yürekten gönülden başarılar dileriz. Uy, çok iyi geldiler. Daha ilk dakikalarda gol mü yiyeceğiz? Daha ilk dakikalarda yedik be. Yuh. Adamlar birden geldiler gençler. Edin Visca'yla daha ilk dakikada ilk golümüzü yedik. Edin Visca attı. Bakalım Trabzonspor tehlikeli geliyor. Trezeguet ile. Trezeguet pasını verdi Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür'den çok güzel. Çok iyi tek pas yapıyorlar. Çok iyi kestik orada ama top orada mı kalacak, kalmadı. Ve korneri gösterdi. Trabzonspor gerçekten çok hızlı başladı maça. Bakalım Galatasaray tepki gösterebilecek mi? Bu ve alamadık. Tekrardan alamadık. Trabzonspor gerçekten etkili oynuyor. Alamıyoruz topu ve tekrardan pası verdiler. Muslera kaleci. Muslera'da kaldı top. Şimdi biz geleceğiz. Pasımızı hemen verdik. Tekrardan çok güzel gördük. Verdik. Ve yine çok güzel gördük orada Boye'yi. Boye açtı ortasını. Top bizde kalır mı ama kalmadı. Açtı ortasını Larsen'e. Top Larsen'de kaldı. Larsen geliyor. Larsen. Ama vurdurmadık. Tekrardan top onlarda. Vurdurmayalım, dikkat edelim. Vurdular. Kaleci tekrardan vurdular. Kaleci Muslera. Ve korneri kullanacak Trabzonspor kullandı korneri. Vurduk, kafayı olmadı. Tekrardan bize kalır mı top? Ve kalmadı. Vurdular. Kaleci yine Muslera. Gerçekten Trabzonspor çok iyi oynuyor. Yani çıkartmıyor bizi. Oradan artık çıkmamız gerekiyor. Momentum bayağı oyunu ele aldı. Vurdular. Kaleci yine Muslera. Şimdi hızlı atak şansı bizde. Pasımızı verdik verdik Mertens'e. Mertens. Mertens topu güzel çekti. Mertens kurtuldu rakibinden. Pasımızı verdik. Vurduk dışarıya. Kerem Aktürkoğlu çok net bir pozisyonu kaçırdı. Dakikalar 27'de. Yapma Kerem.
Top alanı çok güzel aldık topu. Icardi! Kaleci. Kaleci Uğurcan Çakır çok iyi kurtardı. Bir kafa topu golü gelir mi? Açtık ortamızı. Vurduk kafayı, olmadı. Top bizde kaldı. Vurduk çizgiden. Çizgiden çıkarttı. Defans son anda çizgiden çıkarttı. Şimdi hızlı atak şansonlarda. Dikkat edelim. Aman. Çok hızlı geliyor Larsen. Edin Visca'yla. Edin Visca çok güzel geçti bizi. Pasını da verdi. Vurdular kaleci Muslera. Çok açık veriyoruz defansta. Buna çok dikkat etmeliyiz. Sacha Boey. Boey çok güzel geçti rakibini. Sacha Boey. Pasını da verdi, çok güzel. Tekrardan gördük. İyi paslaşıyoruz orada. Verdik pasımızı Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem girdi içeriye. Kerem pasını verdi. Vurduk direkt. Tekrardan vurduk ve gol! Icardi atıyor. Mauro Icardi. Ve durum 1-1 oldu Icardi'nin golüyle. Icardi orada Kerem çok iyi pas verdi. Sıfırdan vurduk. Direkten döndü, Icardi'nin önüne kaldı. Icardi de tabii ki de affetmedi. Durumu 1-1'e getirdi. Şurada görüyorsunuz. Direkten döndü Icardi de affetmedi. Ve durum 1-1 oldu. Nef Stadyumunda Icardi'nin golüyle dakika 37 durum 1-1. Ve şimdi Trabzonspor Trezeguet aldı topu. Trezeguet pasını verdi. Abdülkadir Ömür çok iyi kesti orada. Ama tekrardan top onlarda kaldı. Dikkat edelim. Ve geçtiler, vurdular. Kaleci tekrardan Muslera'da kaldı top. Pasımızı verdik hemen Torreira'ya. Torreira. Torreira çok hızlı. Koş Torreira, durma Torreira. Yardır Torreira. Durma. Torreira tek başına gidiyor. Torreira. Torreira topu çekti. Torreira çok güzel vurdu ama top Uğurcan Çakır'ın elinde kaldı. Artık son saniyeler oynanıyor ve ilk yarıda bitiyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda tekrardan birlikteyiz. İkinci yarı gördüğünüz gibi gençler Trabzonspor'a geçtik. İkinci yarı Trabzonspor'lu çünkü biliyorsunuz ki derbi maçlarına gençler biliyorsunuz ki ilk yarı rakip takım, ikinci yarıda gençler karşı takım oynuyoruz. Ve gençler faul işaret etti hakem. Faul mi? Evet, faul. Ve Mertens serbest vuruşu kullanacak. Kullandı, pasını verdi ama yanlış yere tercih oldu. Şimdi top Abdülkadir Ömür'de. Abdülkadir Ömür çok güzel gördü orada Trezeguet'i ama Trezeguet topu alır mı, alamadı. Şimdi top Kerem Aktürkoğlu'nda. Kerem pasını verdi tekrardan Icardi.
Kerem'e kaldı tekrardan. Kerem. Kerem tek başına gitmeye çalışıyor. Kerem pas verecek arkadaşına olamıyor. Verdi pasını Kerem Rashica'ya. Rashica pasını çok, çok güzel geçti orada. Açtılar ortayı. Vurdurmadık. Defans. Vurdurmadık. Top bizde kalır mı? Alabilir miyiz? Alamadık. Orada Abdülkadir Ömür'ün önüne geldi top ama orada son anda ayak koydu Galatasaray orta sahası. Şimdi Uğurcan Çakır pasını verdi Eren Elmalı. Eren'den Siopis'e. Siopis'in Abdülkadir Ömür'e pası. Abdülkadir Ömür pasını verdi Larsen'e. Larsen gidiyor. Larsen. Durma Larsen. Koş Larsen. Larsen vuracak ama son anda Dubois orada çok iyi geldi ve Larsen'i kesti. Şimdi Rashica hızlı çıkmata. Rashica gidiyor. Rashica hızlandı. Rashica rakibini geçmeye çalışıyor. Pasını verdi geriye Dubois'ya. Dubois'dan Mertens'e. Mertens verdi. Son anda. Son anda orada kestik. Larsen de kafasını vurdu. Top Vişça'da. Vişça'dan Bakasetas. Bakasetas'tan Trezeguet'e. Trezeguet de verdi pasını Bakasetas'a. Anastasios Bakasetas ortasını verdi, olmadı. Tekrardan çok güzel gördük Abdülkadir Ömür'ü. Abdülkadir Ömür pasını verdi. Vurduk. Maxi Gomez attı. Durum 1-1 oldu. 2-1 oldu. Maxi Gomez mi? Evet. Maxi Gomez de 2-1 buldu Trabzonspor. Çok hızlı çıktı orada Trabzonspor. Galatasaray geri dönemedi. Yani daha doğrusu takım geri dönemedi. Çünkü Trabzonspor çok hızlı çıktı. Abdülkadir Ömür'ün çok büyük etkisi var hızlı çıkmakta. Görüyorsunuz bakın şurada Abdülkadir Ömür gidiyor. Pasını veriyor Maxi Gomez'e. Maxi Gomez de sahaya köşeye vuruyor ve kaleci Muslera'yı çaresiz bırakıyor ve durum 2-1 oluyor. F stadyumunda. Pasımızı verdik Edin Visca'ya. Edin Visca. Edin Visca. Çok güzel gördük orada kimi? Trezeguet'i. Trezeguet pasını verdi Maximiliano Gomez. Gomez'in pası Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür'den çok güzel gördük Larsen'i. Larsen vurdu ama son anda kestiler o da topu. Şimdi top Rashica'da. Rashica pasını verdi Oliveira. Sergio Oliveira gidiyor. Oliveira pas verecek arkadaşını aradı, buldu Icardi'yi. Icardi'den Mertens'e. Mertens'ten top geçmedi. Şimdi top tekrardan Eren Elmalı'da. Eren'e çok güzel bir müdahale geldi orada. Topa müdahale dedi. Hakem devam dedi. Şimdi Mata. Juan Mata. Mata. Mata topu kaptıracak mı? Mata gidiyor. Mata açtı ortasını. Çok güzel bir noktaya orta ve gol!
Kim attı? Rashica attı. Mata'dan efsane bir asist geldi. Gerçekten orada Mata bir kere daha klasını konuşturdu. Ben pasörüm, ben bir kralım dedi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir orta. Orada gerçekten Trabzon defansını ve kalecisini çaresiz bıraktı. Rashica da bitiriciliğini burada çok iyi konuşturdu ve durum 2-2 oldu. Rashica attı ve durum 2-2. Rashica'nın golüyle dakikalar 78 ve durum 2-2. Pasımızı verdik. Siopis. Manoli Siopis verdi pasını Eren Elmalı'ya. Eren'in pası Trezeguet'e. Trezeguet'nin pası Bakasetas'a. Anastasios Bakasetas. Abdülkadir Ömür'ü çok güzel gördü. Abdülkadir Ömür çok iyi sıyrıldı. Şimdi top Larsen'de. Larsen. Larsen'in pası. Tekrardan Larsen'i gördük. Larsen içeriye girdi. Verdik, açtık ortamızı. Vurursak gol olur, vuramadık. Vurduk. Ve dışarıya. Orada bir ot mu, korner mi anlayamadım. Ve Bakasetas çıkıyor. Yerini Marek Hamšík'e bırakıyor. Anastasios Bakasetas çıktı. Yerini şeye bıraktı. Bu arada Rashica çıktı. Yerini Gomis'e bıraktı. Ve gençler outmuş. Şimdi Muslera kullanacak. Uzun mu dikecek yoksa pas mı verecek? Uzunca dikti yine topu. Kaleci Fernando Muslera. Şimdi top Manoli Siopis'te. Siopis'in pası Edin Visca. Edin Visca gidiyor. Edin Visca verdi yukarıya. Tekrardan çok güzel gördük ama pasımız geçmedi orada. Şimdi top Mertens'te. Mertens, Dries Mertens pası Gomis'e gelmiyor. Ve tekrardan top Hamşik'te. Hamşik daha öne yeni girdi. Hamşik. Şimdi pasımızı verdik Edin Visca'ya. Edin Visca yardım bekliyor ama kimse gelmiyor Edin Visca'ya yardıma. Edin Visca pasını verdi. Tekrardan çok güzel gördük. Maxi Gomez. Kaleci son anda Muslera. Muslera yine son anda çıkarttı. Muslera. Edin Muslera. Fernando Muslera son anda çıkarttı. Ve korneri kullanacağız. Artık yarının bitimine son saniyeler kaldı. Marek Hamšík açtı ortasını. Vurduk, olmadı. Oradan vuracak mıyız? Bir güç deneme olmadı. Ve maç bitiyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi FIFA'nın skor tahmini Galatasaray 2, Trabzonspor 2 oldu. Benim de gençler skor tahminim Galatasaray bu maçı 2-1 veya 3-2 alır diyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle ve bay bay.